Evet, bir duamız var. O duamızı e, arkadaşlarımız paylaştılar. Allahümme ati nefsi takvaha ve zekkâha ente hayru men zekkâha ente veliyyuha ve mevla ente veliyyuna ve mevlana. Veya veliyyuha ve mevlaha da olabilir. Bizim velimiz Mevlamızsın veya onun Mevlası ve velisisin diye. Efendim, ama hadisin e, anlamı şu: Allah'ım nefsime takvasını ver, nefsimi terbiye et ve nefsimi her kötü, türlü kötü şeylerden temizle. Sen temizleyenlerin en hayırlısısın. Sen nefsimin dostu ve Mevlasısın. Ente men zekkâha ve mevlâha. Sen te, nefsimi ve dönüşümü, görüşümü, bakışımı düzeltensin ya Rabbi diye güzel bir dua. Allah bu duamızı da kabul eylesin.